Merhaba sevgili 4. sınıf öğrencileri. Ben Bülbül Öğretmen, eğitim kanalıma hoş geldiniz. Soru Bankası videolarımda 18. soruyla sizlerle beraberim. Daha önceki çözdüğüm soruları izlemek isterseniz kanalımdaki oynatma listeleri bölümünde 4. sınıf soru bankası yazan oynatma listesinin içine girip oradaki videoları sırasıyla izleyebilirsiniz. Sorumuzu okuyalım ve başlayalım. Bakın burada bir toplama işlemi var. Burada da bölme işlemi var. Neler olmuş? Mete iki sayıyı toplayıp 825 buldu. Bakın burada zaten gösteriyor. Sonra büyük olan sayıyı küçük olan sayıya bölüp 24 buldu. Demek ki A sayısı büyükmüş. Bunu B'ye bölmüş ve 24 bulmuş. Mete'nin yaptığı işlemlerin sonucunda A sayısı yani büyük sayı kaçtır diyor. Şimdi bu soruyu çözmek için şuradaki bölmeden yararlanacağım. Şimdi bölmeden nasıl yararlanacağız? Şöyle. Şimdi 24 ile buradaki B sayısını çarptığımızda A sayısını ifade eder değil mi? Size küçük bir örnekle bunu göstereyim. Örneğin 80, biz buraya 10 yazsak 80 bölü 10 ne yapar? 8 yapar değil mi? Şimdi biz buradaki 80 sayısını bilmesek, yani şöyle şurayı kutu içine alayım. Bunu bilmesek parmağımla kapatayım. Ben bu 80'i nasıl bulurum? 8 ile 10'u çarpma yaparım değil mi? 8 kere 10 80. Yani kalansız olduğunda zaten bakın burada da kalan yok. Hatta onu da göstereyim. Kalansız bir bölme işlemi olsun. İşte buradaki bölünen sayıyı biz 8 ile 10'u çarparak buluruz. O zaman burada da aynı mantıkla gitmeliyiz. Yani 24 ile B'yi çarptığımızda A harfi oluyor. O zaman şöyle yapalım. 24 çarpı B harfi eşittir A harfini veriyor değil mi? Ne demektir bu? 24 tane B demektir. O zaman A harfinin yerine 24 tane B yazabiliyoruz. Yani ben buradaki A harfini silsem, bunun yerine 24 tane B yazsam olur mu? Olur. Çünkü bu buna eşitmiş. Buradaki işlemlerden bunu anladık değil mi? 24 tane B harfi A harfinin yerine. Şimdi gelelim buradaki bilgilerle yan tarafa. A ve B'yi topladığımızda 825 oluyormuş. Şimdi A'nın yerine ne yazmıştık? 24 tane B. Bunu da silelim. 24 tane B yazayım ben bunun yerine. 24 tane B harfi. Bir tane de burada var. Toplam 25 tane B harfi oluyor. O zaman şöyle yazabiliriz. 25 tane B harfi eşittir. Bakın 825 yapıyormuş. Şimdi ben 825'i buradaki 25'e bölersem bir tane B harfini bulurum. Hadi bakalım bölelim. 825 bölü 25. 8'de yok. 82'de 25 3 tane var. 3 kere 25 75 ediyor. Çıkaralım. 12'den 5 çıktı 7 ve 0 kaldı. 5'i getiriyorum 75. 75'te 25 yine 3 kere var. İşte 825'i 25'e bölünce bir tane B'nin kaç olduğunu anladım. Bir tane B harfi 33'müş. Yani ben buraya ne yazabilirim? 33. Ay, B yazıyorum yine. 33 yazacaktım. B harfinin yerine 33 yazıyoruz. O zaman artık A harfini bulabiliriz. Ne yapacağız? Şimdi A harfiyle ben bunu sildim ama tabi burada A harfi vardı. A harfiyle 33'ü toplayınca 825 olduğuna göre 825'ten 33'ü çıkarırsam A harfini bulacağım. 825 eksi 33 eşittir A harfi diyeceğiz. 5'ten 3 çıktı 2. 2'den 3 çıkmaz. 12'den 3 çıktı 9. Burada kaldı 7. Demek ki burası 792'ymiş. Yani A harfi 792'ymiş. Zaten bize de bunu soruyordu. İşte bu şekilde zor olan bu soruyu çözmüş olduk. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, dersinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.